Arkadaşlar herkese merhabalar. Fonksiyonlar ve uygulamaları ile alakalı ilk testimizin sorularına başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda reel sayılarda tanımlı y eşittir fx polinom fonksiyonunun. Arkadaşlar şimdi burada polinom fonksiyonu ifadesi çok önemli bizim için. Dolayısıyla bunun arkadaşlar altını çizmek istiyorum. Diyor ki bu fonksiyonun grafiği A ve B noktalarından geçmektedir. Buna göre yukarıdaki önermelerden hangileri daima doğrudur diyor arkadaşlar. Yine bu da önemli. Daima kelimesinin altını çizdim. Tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar bu noktalardan geçen bir polinom fonksiyon yazalım. Şöyle yapacağım. Bir tane dik koordinat sisteminde arkadaşlar şöyle bir polinom fonksiyonu göstereyim. Bakın eksi üçe dikkat ederseniz arkadaşlar eksi bir noktasından geçiyor. Eksi üç şurası olsun. Eksi bir de burası olsun. Bunların kesiştiği nokta şu. Bir tane bu noktadan geçiyor. Bir de ikiye dört noktasından geçiyor. iki burası olabilir. dört de burası olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bir de böyle bir arkadaşlar noktadan geçiyor. Şimdi yalnız şöyle söyleyeyim. Bu fonksiyonu çizerken iki türlü çizeceğiz. Yani ya böyle fonksiyon geçebilir veya arkadaşlar bu şekilde buradan da gidebilir. O zaman bu durumu arkadaşlar ifade etmek için şöyle bir taktik uygulayayım ben şimdi. Bunun aynısından iki defa çizmeyeyim ben size. Bunu bir kopyalayayım arkadaşlar. Şuraya bir tane daha yapıştıralım bundan. İkisini de aynı anda görmüş olalım. Tamam. Tamam. O zaman şöyle fonksiyonun arkadaşlar ilki şöyle olsun. Buradan buraya giden bir polinom fonksiyon olsun ya da böyle de gidebilir. Yani bu da olabilir arkadaşlar. Tamam. İki farklı yol var. Şimdi hangileri daima doğrudur demiş. F bir sıfırdan büyüktür diyor. Arkadaşlar tamam burada bir burada. F birin burada sıfırdan büyük olduğunu görüyorum. Ama bir buradayken arkadaşlar belki F bir dikkat ederseniz negatif bir değer alabilir. O zaman şu birinci öncülün her zaman doğru olduğunu söyleyemem. Tamam. Bunda hemfikiriz. Güzel. iki. Fx eşittir sıfır denkleminin en az bir tane kökü vardır diyor. Ha, bu doğru işte. Niye? Çünkü arkadaşlar fx eşittir sıfır denkleminin kökü demek aslında x eksenini kestiği noktaların apsisleri demektir. Bu aralıkta arkadaşlar bu noktadan şu noktaya gidebilmek için mutlaka fonksiyonun x ekseninden geçmesi gerekiyor. Bakın orada öyle bir kök oldu. Aynı şekilde böyle geçse de mutlaka bu kökü olması gerekiyor. O yüzden arkadaşlar en az bir tane kökü var mıdır? Vardır, doğru. Aklınıza şu takılabilir. Ya hocam niye en az bir tane demiş? Çünkü arkadaşlar biz soruyu çözerken sanki bu fonksiyon iki şekilde olabilir dedik ama daha fazla şekilde de olabilir elbette ki. Yani şöyle bir şey de olabilir. Yani şöyle bir arkadaşlar ifade de olabilir. Anlaştık mı? Ben doğrudan düz bir şekilde çizdim fonksiyonu. Dolayısıyla bu aklınızı karıştırmasın. Ondan dolayı fonksiyonun burada daha fazla arkadaşlar x eksenini kestiğini görürsün. Ve dolayısıyla en az bir kökü vardır ifadesi daha doğru bir ifade olmuş oluyor. E devam edelim. İkinci öncülümüz kesinlikle doğru. Daima doğru. Üçüncü öncülde f eksi dördün f sıfırdan küçük olduğu söylenmiş. Arkadaşlar mesela şuna baktığımızda f sıfırın dikkat ederseniz şurada negatif bir değer aldığını görüyorum. Şimdi ben f eksi dördün arkadaşlar burada bir değer aldığını ya da şurada bir değer alıp pozitif bir değer alabileceğini söyleyebilirim. Doğru mu? Evet. O zaman arkadaşlar bunun her zaman doğru olduğunu söyleyemem. Bu da yanlış. O zaman bir ve üç yanlış oluyor. iki doğru oluyor. Daima doğru oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevap Bursa şıkkı deriz ve geçiyorum.
Evet, ikinci soru parçalı fonksiyon sorusu. F dört artı F altı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar F dördü bulalım. dört dikkat edin hangi aralığa düşüyor? Tabii ki şu aralığa sıfır ile altı arasında. O zaman bu daldaki arkadaşlar tanımlı ifadeyi kullanacağız. Yani dördün karesi artı yedi. dördün karesi on altı. yedi daha kaç yapar? yirmi üç. Peki F altıyı arkadaşlar bulalım. F altı da şu. Bakın altı şurada eşitlik olduğundan dolayı bu dalı kullanacağız. X yerine ne yazıyorum arkadaşlar? altı yazıyorum. üç kere altı on sekiz. beş çıkartırsan on üç olur. E bu adam arkadaşlar bana bu ikisinin toplamını sormuş dikkat ederseniz. yirmi üç ile on üçü toplarsam kaç yapar? otuz altı. Doğru cevap Adana şıkkı. Üçüncü soru arkadaşlar doğrusal bir fonksiyon verilmiş. Bakın doğrusal fonksiyon ne demekti? İşte bu şekildeki fonksiyonlara doğrusal fonksiyon diyoruz. Birinci dereceden olan fonksiyonlara, unutmayın birinci dereceden olan bu fonksiyonlara doğrusal fonksiyon denir. Doğrusal fonksiyonlar arkadaşlar düzlemde bir doğru belirtir. Yani şöyle bir doğru. Tamam. Şimdi bu doğrunun görüntü kümesinin eksi üç ile dokuz arasında olduğu söylenmiş. Görüntü kümesini anlatan ifade iki x artı bir ifadesidir. Dolayısıyla iki x artı birin dikkat eksi üç ile dokuz arasında olduğu söyleniyor. E bu durumda bana arkadaşlar A kümesini yani x'i biliyorsunuz arkadaşlar x'ler A'dan alınan elemanlardır. X'in tanım aralığını soruyor. O yüzden burada x'i yalnız başına bırakacağım. Artı bir her iki tarafa atarsam eksi olarak geçer. Burası sekiz oldu. Yalnız şurada eşitlik yok. O eşitlik gayri ihtiyarı yazdım. Her tarafı ikiye bölersem arkadaşlar x dolayısıyla eksi iki ile dört arasında olur. İşte bu da A kümesini anlatan ifadedir. Eksi iki kapalı dört açık aralığı sorumuzun cevabı olur. Doğru cevap Edirne. Evet, dördüncü soru arkadaşlar fonksiyonun birim fonksiyon olduğu söylenmiş. Birim fonksiyonu şu kısaca bir hatırlayalım. Birim fonksiyon fx eşittir x şeklinde tanımlanan fonksiyondu. Yani burada içeride x yerine ne yazarsan dışarıya aynısını veren fonksiyon. O zaman arkadaşlar burada içeride ax artı b yazıyorsa bu dışarıya ax artı b'yi verecek. E bu ifade şuna eşitmiş. C eksi üç çarpı x kare artı dört x eksi beşe. Arkadaşlar her ikisi de polinom tipi ifadeler. E bunlar birbirine eşitse e bu durumda arkadaşlar polinom eşitliği kullanabilirsin. Mesela burada x kareli bir ifade var ama burada yok. O zaman bu c eksi üçün sıfır, c'nin üç olması gerekir. Böyle diyebilirsin. Bakın bunun sabit terimi b, b, bunun da sabit terimi eksi beş. Demek ki b'nin eksi beş olduğunu söyleyebilirsin. Aynı şekilde son olarak arkadaşlar burada dikkat edin. X'in katsayısı a. E burada x'in katsayısı dört. O zaman arkadaşlar a'nın da dört olduğunu söyleyebilirsin. Tamam. E bana a artı b artı c'yi sormuş. A dört, b eksi beş, c de üç. Toplamı kaç yapar arkadaşlar bunun? iki. Doğru cevap Adana. Evet, beşinci soruda arkadaşlar f'in sabit bir fonksiyon olduğu söylenmiş. Sabit fonksiyonu hatırlayalım. Tanım kümesinde x yerine ne yazarsak yazalım arkadaşlar. Her zaman sonuç bir c gibi sabit bir sayıya arkadaşlar gidecek. Fx eşittir c şeklinde. Yani değişkenden bağımsız olan bir fonksiyon arkadaşlar. Bakın ne dedim? Değişkenden bağımsız olacaksa burada x değişkeni var. Burada da var. E bunlardan bağımsız olacaksa bunlar olmayacak. O zaman bunların olmaması için a'nın üç, b'nin de arkadaşlar iki olması gerekir. Bakın a'nın üç ve b'nin iki olduğunu hemen gördük.
Peki f birin bir olduğunu söylemiş arkadaşlar. Şimdi bu bir sabit fonksiyonsa demek ki bunun sabit olduğu değer arkadaşlar bir. Bu sabit olduğu değer. E, bu fonksiyonun arkadaşlar sabit olduğu kısım burası. Demek ki bu c eksi üçün kaça eşit olması gerekiyor? bire. E, c'nin de dört olduğunu bulduk. Buradan bulduk. Toplam kaç yapar? dokuz. Doğru cevap Ceyhan. Peki fonksiyon kesirli bir fonksiyon olarak verilirse burada olduğu gibi ve bu fonksiyonun sabit bir fonksiyon olduğu söyleniyorsa bu durumda arkadaşlar şunu söylüyorduk. Aynı dereceden şu terimlerin katsayıları oranı birbirine eşit olacak diyorduk. Yani üç bölü iki k bölü eksi üçe eşit olacak. E buradan k ne olur arkadaşlar? Eksi dokuz bölü iki olur. Zaten bana k'yı sormuş. Cevap Edirne. Evet, yedinci soruda arkadaşlar şöyle bir tanımlama yapılmış. Fx artı y eşittir fx çarpı fy eşitliği gerçeklemektedir diyor. Buna göre f bir üç olduğuna göre f kırk bir kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar f biri kullanarak f kırk biri yakalamaya çalışalım. Burada x ve y gördüğüm yerlere bir yazarak arkadaşlar soruya başlıyorum. Ve bu tanımı kullanıyorum. Neye eşit oldu bu? f bir çarpı f bire. E ne buldum buradan ben? f iki. E buradan ne buldum? f birin karesini buldum. Tamam. Güzel. Peki şimdi arkadaşlar bir ileriye gideyim. Yani x yerine bu sefer iki, y yerine bir yazayım. Çünkü kırk bire doğru gideceğim ya arkadaşlar. f ikiyi bulduysam şimdi de f üçü bulayım. E bunu tanımda yerine yazarsam böyle yazılır. Bakın f ikiyi yukarıdaki f bir cinsinden yerine yazdığımda e bu durumda arkadaşlar f üçün dikkat ederseniz f birin kübü olduğunu arkadaşlar söyleyebilirim. Doğru mu? Yes. E bir şeyin farkına vardım arkadaşlar. Bir şeyin farkına vardım. Bu böyle tek tek yaza yaza f kırk bire kadar gidilmez. Tabi bunun farkına varmadım. Esasında arkadaşlar şunun farkına vardım. f iki dediğimde f birin karesini elde ediyorum. f üçün arkadaşlar dediğinde f birin kübünü yani buluyorum. O zaman arkadaşlar f dört dediğinde f birin dördüncü dereceden kuvveti olacak. E bu mantıkla arkadaşlar f kırk bir dediğinde demek ki f birin kırk birinci dereceden kuvveti gelecek. E ben f birin üç olduğunu biliyorsam o zaman bu işlemin sonucu üç üzeri kırk bir olacaktır. Doğru cevap Denizli deriz. Demek ki bu sorularda arkadaşlar gidişata bakarak ileride senden istenilen ifade hakkında bir genelleme, bir yorum yapıp sonucu bulmaya çalışacaksın ki biz de bulduk. Evet, doğru cevap Denizli deyip geçiyoruz arkadaşlar. Evet, yine merdiven tipi bir fonksiyon sorusu arkadaşlar. f üç yirmi yedi verilmiş. Buna göre f on sekiz kaçtır deniyor. O yüzden f üçten başlayıp f on sekize kadar arkadaşlar bir işlem yapacağım. Bir götüreceğim bu işlemi yani. Biz buna merdiven tipi sorular diyebiliriz. Bakın şu eşitliği kullanacağım yine. O zaman bu durumda arkadaşlar x yerine üç diyerek başlamak istiyorum. Böylelikle f dört değil mi? Çünkü x yerine burada üç yazıyorsam eşitliğin her yerinde x gördüğüm yere üç yazmaya devam edeceğim. iki kere üç altı eksi üç ne oldu? Bu üç oldu. Sonra devam edeyim arkadaşlar. Şimdi x yerine bu sefer dört yazıyorum. dört yazdığımda f beş artı iki kere arkadaşlar dört, sekiz, üç çıkar ne oldu? beş oldu. Şimdi arkadaşlar f altı yazıyorum. Hocam f altı değil f beş yazacaksınız. Doğru söylüyorsunuz arkadaşlar. O içimdeki ses beni uyardı. Bakın f beş arkadaşlar ne oldu? f altı artı bu da iki kere altı on iki, üç çıkar dokuz. Arkadaşlar Doğru gidiyoruz değil mi? Yani beş yazarsam iki kere beş on, üç çıkartırsam yedi olur. Allah benim iyiliğimi versin arkadaşlar. Burası yedi olacak. Onu da nereden aldım? Çünkü burada düzenli bir artış olması lazım. iki iki gidiyor. dokuz yazınca bir şeylerin ters gittiğini anladım arkadaşlar. Evet ama düzelttim gördüğünüz gibi. E şimdi bu böyle gidiyorsa bana da F on sekiz lazımsa arkadaşlar. X yerine dikkat edin. Buraya beş yazdığımda altıyı buluyorsam demek ki on yedi yazdığımda arkadaşlar on sekizi bu tarafta bulacağım demektir. on yedi yazarsam da iki kere on yedi otuz dört. üç çıkartırsan otuz dörtten üç çıkardığında bu da otuz bir olur deriz. Tamam. Şimdi bunları alt alta yazdığımı düşünün. Taraf tarafa ben bunları topluyorum. Bakın taraf tarafa topladığımda bu F dörtler, bu F beşler, bu F altılar bunlar birbirini arkadaşlar götürüyor. Bu sütunda dikkat edin sadece F üç kalıyor. Bu sütunda ise arkadaşlar sadece F on sekiz kalıyor. Burada ise arkadaşlar üçten otuz bire kadar olan sayıların toplamı kalıyor. Tamam. Peki şimdi işleme devam edelim. Bak nasıl bulacağım. F üç arkadaşlar kaç? yirmi yedi. Bu dursun. F on sekiz aradığımız arkadaşlar kıymetlimiz. Bakın bu. Peki üçten otuz bire kadar olan sayıların toplamı. Şimdi ona bakalım. üçten otuz bire kadar olan sayıların toplamını arkadaşlar. Birden başlasaydı bu ifade ardışık tek sayıların toplamı derdik. Son terimi otuz bire eşitleyip buradan terim sayısını bulur. Daha sonra terim sayısının karesi yani on altının karesi iki yüz elli altı der, soruyu arkadaşlar çözerdik. Ama birden başlamamış. O zaman ben biri bu tarafa attığımda demek ki bu toplam iki yüz elli beş olur derim. Tamam. Arkadaşlar o zaman F on sekizin de sonuna geldik. iki yüz elli beşi diğer tarafa attığımda eksi iki yüz elli beş olarak geçer. Eksi iki yüz elli beş ile yirmi yediyi topladığımda da sonucun eksi iki yüz yirmi sekiz olduğunu söyleyebilirim. Demek ki arkadaşlar F on sekiz Edirne eksi iki yüz yirmi sekizmiş. Evet, dokuzuncu soruya geldiğimizde arkadaşlar bize bu toplamın sonucu sorulmuş. Dikkat ederseniz toplam da bayağı arkadaşlar fonksiyon bir garip bir fonksiyon veriliyor. Dikkat edin. Şimdi burada bunu bir, bu iki, bu üçü yerine yazarak buradan bir şey gelmeyeceğini görmemiz gerekiyor. O yüzden bu fonksiyonu bir düzenleyelim. Arkadaşlar bakın payda da bulunan köklü ifadenin eşleniğiyle bir genişletme yapalım. Bunu arkadaşlar eşleniğiyle çarptığımda karşıma şöyle bir şey gelir. Kök x eksi kök x artı bir bölü x eksi x artı bir gelir. Yani bu işlemin sonucu arkadaşlar kök x eksi kök x artı bir olur. Demek ki ben bu fonksiyonu şöyle de görebilirmişim. Kök x eksi kök x artı bir diye. Şimdi buradan işlem yapmak daha güzel olacak işte. Niye? X yerine bir yazınca bakın burası kök bir eksi kök iki oldu. iki yazınca e, kök iki eksi kök üç oldu. Bakın taraf tarafa topladığımda bunlar böyle arkadaşlar birbirini götürecek gibi gözüküyor zaten farkındaysanız. E, böyle devam etmeyeyim ben. doksan dokuza geleyim son terime. doksan dokuz yazdığımda f doksan dokuz eksi kök yüz olacak değil mi? Yani kök doksan dokuz eksi kök yüz. Bak şimdi taraf tarafa topluyorum. Hop, bu aradığım zaten arkadaşlar benim toplam. Ona t diyeyim. E bunlar böyle birbirini götürüyorsa arkadaşlar bu sütunda kök bir kaldı. Bu sütunda da sadece kök yüz kaldı. Kök bir birdir. Kök yüz ondur. Çıkartınca eksi dokuzu bulursun. Ben nerede hata yaptım şimdi? Gelelim ona.
Evet arkadaşlar, nerede hata yaptım? Şurada hata yaptım. Dikkat edin, bu eksiği içeri dağıtınca burada eksi bir kalıyor. Onu yazmadım. Onu yazmayınca da böyle bir rezillik ortaya çıktı arkadaşlar. Hemen bunu siliyoruz. Dikkat. Hemen siliyorum arkadaşlar. Şu eksi biri buraya dağıttığımda yukarı arkadaşlar sonucun dokuz olduğunu anlamışsınızdır artık. Bakın şöyle oluyor. E şimdi biri yerine yazarsak oy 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 oy. Burası kök iki eksi kök bir oldu. iki yerine yazdım. Kök üç eksi kök iki oldu arkadaşlar. doksan dokuzu yerine yazdığımda da kök doksan dokuz eksi kök doksan sekiz oldu. Olur mu hocam? İyice dağıldınız ha. Kök doksan dokuz değil. Kök yüz eksi kök doksan dokuz oldu. Güzel. Şimdi bunları taraf taraf topluyorum. Aradığım ifadeye t demiştim. Tamam. Bunlar birbirini götürüyor. Burada kök yüz oldu. Burada da kök bir oldu. Kök yüz on demek. Kök bir bir demek. Farkı dokuz olur. Doğru cevap Adana arkadaşlar. Evet. Yani arkadaşlar çözdüğüm soru bir soru ne kadar zorlaştırılır. Onun örneğini gördünüz dolayısıyla arkadaşlar. Çözüm ne kadar karış, böyle karıştırılır falan gibi diyeceğim ama aslında karıştırmadım. Şimdi bak hakkımı yemeyin arkadaşlar. Niye? Sadece şurada eksi işaretini hani e, unuttum. Unutunca tabii karşımıza eksi dokuz geldi. Yoksa çözümü iki defa yapmış gibi oldum işin açıkçası. Zamanınızı aldım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Geçiyorum. Doğru cevap Adana. Evet arkadaşlar, böyle şeyler olabiliyor ama bunları silip tekrar editlemek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Böyle işlem hataları olduğunda farkına varıp hemen geri dönüyorum. E, onuncu soruya geldik. onuncu soruyu çözelim arkadaşlar. Bakın şimdi. Böyle bir doğrusal fonksiyon verilmiş. Dikkat edin, bu da söylenmiş bize. E diyor ki buna göre bu ifadenin eşiti kaçtır deniliyor. Şimdi hatırlarsanız bir doğrusal fonksiyonun denklemini yazarken birkaç tane yöntem vardı. Onlardan bir tanesi de arkadaşlar şuydu. X eksenini nerede kesiyor? A'da. O zaman x bölü A. Y eksenini nerede kesiyor? B'de. O zaman Y bölü B eşittir arkadaşlar bir. Böyle yazardık, hatırlayın. Şimdi bu doğrusal fonksiyon dikkat edin A noktasından geçmiş. O zaman hemen hatırlıyoruz. Bir nokta bir eğrinin üzerinde ise noktanın koordinatları eğri denklemini sağlar. Yani o fonksiyon denklemini sağlar. Dolayısıyla x gördüğüm yere altı yazdığımda, y gördüğüm yere de beş yazdığımda bu eşitlik korunacak demektir. Tamam. Şimdi bakın bana soruda şu sorulmuş. Bu ifade sorulmuş. O zaman A B eksi parantezini aldığım zaman altı B artı beş A şeklinde bir ifade var burada. Şimdi bunlar şurada tanıdık ifadelere benziyor arkadaşlar. O zaman ben şuraya çalışayım. Burada bir madem var. Hemen paydaları eşitliyorum. Burayı B ile burayı A ile genişletiyorum. altı B artı beş A bölü A B bir oldu. Bakın altı B artı beş A neye eşit oldu? A B'ye. E yani bunlar birbirine eşit ifadelermiş. Arkadaşlar bunlar birbirine eşitse e bu durumda bu ifadeler birbirini götürür. Bana bu işlemin sonucu sorulmuş. O zaman bu işlemin sonucu otuz olur diyebiliriz. Doğru cevap Ceyhan.
Evet, on birinci soruda arkadaşlar işlemin sonucu kaçtır diye soruluyor. F yüz çarpı F doksan dokuz. Aralarda bu sefer çarpma işlemi olduğuna dikkat edin. O zaman F yüzü hemen yazayım buraya arkadaşlar. Mesela şu ifade neye eşittir? yüz yazarsam doksan dokuz bölü doksan sekiz olur. Tamam. Peki şu ifade neye eşit olur? doksan dokuzu yerine yazarsam doksan sekiz bölü doksan yedi oldu. Tamam. Peki şu ifadeyi yerine yazdığımda arkadaşlar dikkat edin. doksan yedi bölü doksan altı oldu ve bu bu şekilde gidiyor. on biri yerine yazdığımda ne olur? Arkadaşlar on bölü dikkat edin dokuz olur. Şimdi bu çarpma işleminde arkadaşlar bunlar birbirini böyle götürdüğünü görüyoruz. Demek ki bu bu şekilde böyle sadeleşe sadeleşe son yazdığım terime kadar gelecek. Bakın burada pay kısmında doksan dokuz kaldı. Paydada da dokuz kaldı. E zaten bana bunların oranını soruyor. Kaç olur bu oran? on bir doğru cevap. Evet, on ikinci soru son sorumuz arkadaşlar. Bu testin son sorusu. E, bu şekilde tanımlanan bir fonksiyon varmış. G'ye beşi soruyor. Yani x yerine beş yazacağız. Tamam, yazalım. Evet, y eşittir fx doğrusu ve x ekseni ile sınırlı taralı bölgenin alanı. Yalnız burada arkadaşlar sanki şuradaki anlatım tam burada istenilen ifadeyi tam ifade edemiyor gibi arkadaşlar. Yani burada bir küçük bir problem var. Burada anlatılmak istenen şey şu. Hani sınırlı taralı bölgede denmiş de cümlede düşüklük olmuş. Sanki arkadaşlar bir anlatım bozukluğu var. Hani belirtili nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu derler ya, onun gibi. Yani bir, bir eksiklik var. Çünkü fx tamam, fx doğrusu bu. X ekseni bu ama şunlar arkadaşlar söylenmemiş. E biz burada x yerine beş yazdığımızda tamam bunun ve bunun arasında kalan şunun hani alanı olduğunu anlıyoruz. Ama e, şu dediğim gibi ya bu, bu kısım çok içime sinmedi çözerken soruyu olsun. Biz yine arkadaşlar bunu dediği gibi kabul edip çözelim. E bir yazarsak burası ne olur? beş olur. beş yazarsak arkadaşlar burası kaç olur? iki kere beş on, on üç olur. Dikkat edin burada bir yamuk var. Hatta bu bir dik yamuk. Değil mi? Dik yamuğun arkadaşlar alanını bulalım. Orta taban ne olur? on üç artı beş bölü iki olur. Tamam. Çarpı yükseklik, buranın dört birim olduğunu görüyorsunuz. dört birim. on sekiz bölü iki çarpı dört. Bunlar sadeleşti dokuz. dört kere dokuz ne oldu? otuz altı. Doğru cevap Ceyhan diyoruz. Ama yine de bu soruyu çözemeyip takılan öğrenci arkadaşlarıma ben hak veriyorum arkadaşlar. Evet. Böylelikle bu testin arkadaşlar sonuna geldik. Fonksiyon ve uygulamaları e, çok fazla test var Aydın Yayınları'nın arkadaşlar e, soru bankasında. Yavaş yavaş peyderpey diğer konuları da arkadaşlar yine soru çözümleri ata ata ilerleyeceğim. Yani bundan bir föy. Yarın arkadaşlar başka bir gün işte yine böyle bir test bir test böyle yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, iyi çalışmalar.